Evimden defolup gideceksin.
Yapma böyle ne olur.
Öncelikle Fatih'in Doğa'yı üzmesini istemeyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Çünkü dizi bu bölümde gerçekten bomba gibi gelişmelerle geliyor. Doğa'nın hikayesinde işler artık hızlanıyor. Özellikle onunla Kıvılcım arasındaki gerilim artacak ve bu ikilinin arasında kıvılcımlar çakacak. Görkem ise büyük bir planı devreye sokmaya başlıyor. Bu da demek oluyor ki hem Doğa hem de çevresindeki herkes için işler çığırından çıkacak. Görkem, Doğa'ya karşı tehditler savurmaya başlayacak ve işler kontrolden çıkacak. Yani bu karakterin nasıl bir felakete yol açacağını şimdiden tahmin edebiliriz. Pembe tarafında ise yeni bir döneme giriyoruz. Pembe'nin haklı olduğu daha net bir şekilde anlaşılacak ve herkes gözünü açacak. Nursema yepyeni bir aşka yelken açtı. Bu konuda neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Firaz'a gelince biraz ara vereceğiz gibi görünüyor ama merak etmeyin, ilerleyen bölümlerde tekrar geri dönecek. Firaz ve Nursema arasında sürpriz gelişmeler de olabilir. Görkem'in ise akıl hastanesine yatacağı ve hikayesinin yokuş aşağı gideceği kesin. Artık onun sonunun yaklaştığını söyleyebiliriz. Doğa ise sonunda huzuru bulacak, oldukça mutlu bir dönem geçirecek gibi görünüyor. Ama Abdullah Bey'in başı ise büyük bir iflas tehlikesiyle dertte. Evet, işler tam anlamıyla karışacak ve bu bölümde yaşanacak şok gelişmelerle hepimizi ekran başına kilitleyecek. Kızılcık Şerbeti'nin bu analizini buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.